Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün sizinle beraber twerk yapıyoruz, şaka. Herobrine kafasını yapacağız. Bir önceki videomda kendi kafamı yapmıştım. Bakın. Git lan, fotoğrafı bozuyorsun. Arkadaşlar kesin olmamıştır. Ee, bir önceki videoma bakıp karakterime bakabilirsiniz. Ee, Apple veya Texture Pack'i olanlar şey yakınlaştırabilir. Yani e, karakterimi. Arkadaşlar bence güzel yani. Yüzde yüzde yüz olmasa da yüzde onu var yani. Yüzde onu benziyor. Özellikle gözlerim. Arkadaşlar bugün Herobrine'i yapacağız. Herobrine. Ne yapıyorsun Herobrine? Herobrine twerk çökerken. Nan nan nan. Arkadaşlar yanında da şey karakterim var bir tane. Ee, şurada bakın. Ee, şu benim video kaydımın altında. Tam bakın şurada. Ya burada ne yapıyorsun? Bak sana mobizen getirdim. Tamam, biz bunun yapımına başlayalım. Beyaz yün lazım. Kahverengi lazım. Başka bir şey lazım değil. Tel rengi. Abi, arkadaşlar bu defa ben şey yapacağım. Tel rengi yerine onu değil de kahverengi lazım. Mavi lazım değil. Sonra yeşil de lazım değil. Nereye gitti onlar? Şey, ben tel rengi yerine şunu kullanmak istiyorum. Ben arkadaşlar burada tel rengi yok. Arkadaşlar yüzü beyazdan yapabilirim belki. Ee, tel rengi çok sıkıntı oluyor. Arkadaşlar belki be beyazdan yapabilirim. Arkadaşlar bakın burada tel rengine benzeyen bir blok var. Bunu de, bu, bu olur bence. Bunu bu defa bunu kullanacağım. Cilayı granit. Çünkü abi pembe de çok şey oluyor bakın orada. Bir dakika, ikisini karşılaştırayım ben bir. Arkadaşlar bu arada şu anda ben e, birinci şahısına geçmeden videoma like atmayı unutmayın. iki saniyelik bir şey zaten. Pardon, çıkabilir miyim? Çıkab Çıkabilir miyim? Eee tamam. Bu daha güzel gözüküyor. Bu defa bunu da yapacağım. Abi bir dakika. Uçarak Hero, bir dakika. Herobrine'in yüzünde ilk başta iki tane tel rengi var. Abi geliyoruz bunu buraya. İki tane tel rengi. Kesin bu da kötü olacak abi. Bir, bir, iki, üç, dört. Tamam. Dört. Bir, iki, üç, dört. Şöyle, şöyle. Arkadaşlar Minecraft'ta biliyorsunuz Herobrine Steve'le tam tamına her şeyi aynı, sadece gözleri farklı. Sonra şuralara da tel rengi.
Abi, buraları ellemeyeceğiz. Bu defa sıra sıra gideceğim. Bir önceki videom sıra sıra gitmedim. Ten rengi. Ha, tamam. Sonra abi tel rengi, tel rengi, tel rengi, her yeri tel rengi. Dın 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 dın. Arkadaşlar siz e, e, benziyor mu bakın. Yani hayır, yüzü benziyor mu yani, şey renkleri değil. Um, sonra tel rengi, tel rengi, tel rengi, üç tel rengi, üç tel rengi, iki tel rengi, tamam. Siz anlamıyor olabilirsiniz. bir, iki, üç oluyor. Sonra buraya da üç tel rengi oluyor. Sonra da iki tane sakal, burada bir sakal yapıyoruz. Aslında burası ağız ya. Ağzı sakala benziyor. Sonra da ee, tamam, iki, iki, iki oluyor. iki tamam. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle ay. Ben arkadaşlar yorumlara yazın. Herobrine'i mi daha güzel yapmışım yok. Heh, arkadaşlar bu defa Herobrine'i mi daha güzel yaptım yapacağım yapmışım yoksa ay yapmışım demeyeyim de yapacağım yoksa bunu mu daha güzel yapmışım? Yani hangisi daha güzel olacak? Ya bence bu birazcık güzel ya. Ben bunu sevdim. La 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 la. <laughs> Arkadaşlar bu arada Herobrine'in şeyini görüyorsunuz burada yine söyleyeyim. Mobizen'in tam yanında. Ay bu defa bence benzedi. Bu defa gerçekten benzedi ama. E, arkadaşlar bir de Herobrine kolay yani. Siz de yapabilirsiniz. Çok kolay bir bebek işi. Bir de siyah lazım. Abi bir şey diyeceğim. Saçımız kahverengi de. Bunun saçı siyah değil mi Herobrine'in? Arkadaşlar bakın envanteri, envantere girince bir dakika. E, Herobrine'in bu arada saçını haber vereyim de e, şey kahverengi değil siyah, haberiniz olsun. Sonra tel, tel rengi geliyor değil mi yani? Full tel rengi çekiyoruz abicim. Çek çek çek. Hop. Tamam. Sonra tamam. Bir önceki videomda sıra sıra gitmedim. Şimdi sıra sıra gidiyorum. Bir, iki, tamam. Arkadaşlar bitti valla. Hop hop. Hop hop.
Abi vallahi benzedi la. Arkadaşlar bir dakika, şöyle bir şey göstereceğim. Bir dakika geleceğim. Gerçekten bu videoya like atın çünkü gerçekten çok benzemedim mi? Ya sadece yüze bakın, gerçekten benzedi yani. Ben olsam anlardım. Abi bir de şöyle bir şey denesem. Yani olur mu acaba? Bir dakika deneyeceğim. Abi şey e, Herobrine'a şey olur mu acaba? E, kahverengi saç yakışır mı? Yani bu benzedi, tamam. Şöyle hemen. Allah. Hop. Hop hop. Hop. Hop hop. Hop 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 hop. Niye hop diyorum hiç şey bilmiyorum. Arkadaşlar böyle Herobrine daha mı çok benzedi? Yani benzemedi ben. Bence siyah daha güzel yakışıyor bakın. Kahverengi gördünüz zaten. Bence siyah daha çok yakışıyor. Bu videoyu da hemen açacağım. Arkadaşlar ben artık videolarıma link koyacağım, haberiniz olsun. Yani ona göre. Dur, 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 biraz saçma oldu. Heh. Arkadaşlar bence böyle oldu ve videomuz bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Hepinize bay bay.